Ya hocam ben istemiyorum ya. Vallahi okumak mokumak istemiyorum ben ya. Tam okullar ne güzel tatil oldu dedik. Bir de başımıza bu uzaktan eğitim çıktı. Beni sanayiye verin, sanayiye. Milletin babası oğlunu sanayiye veririm diye tehdit ediyor. Bizimki okula veririm diye tehdit ediyor. Fikret amca beni versene oraya. Kurbanın olayım hadi.
Bekle beni.
Tamam köşedeki sanayide çay içiyorum zaten.
Oğlum aslında var ya ben sana bu komple iptal de ettiririm de karabiber lazım.
Al ver var.
Cebinde karabiber mi taşıyorsun?
He tavuk da var. Sanayinin orada güzel oluyor. Güzel yapıyorlar biliyor musun? Karabibersiz de yenmiyor bu.
Ben hepinizi çok özledim. Özellikle de Ahmet.
Lan sen beni özleme. Ben bunu telefonuma sakın açma diye kaydettim. Bir Bulgar dolandırıcılar bir bu her gün arıyor ya.
Ben senin telefonuna oksijenim diye kal.
Lan karbondioksit olayım sal beni ya istemiyorum. Ne oldu? Bıçak mı kesmiyor yoksa ha? Bıçak mı kesmiyor ha? Yes yes hey hey. Bıçak kesmiyor ha? Cırak cırak anaya zırrırak çat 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 çat. Amirim gerçek zanlıların yeri belli. Eve girerken sis bombası atar mıyız? Atarız lan. Allah. Tankla gireriz. Şundan bir kere merhaba diyeyim mi? De.
Neredesin lan hayırsız?
Ya her şeye ben gidiyorum zaten baba. Gelirken o Cemal hıyarı alsaymış ya o zaman. Eli boş mu gelecek hıyar oğlu hıyar? Yanlış mıyım amca? Poz ver, poz ver, poz ver, poz ver, poz ver. Ceza yatmayacağına söz ver, söz ver, söz ver, söz ver. Hayır yazsa yazar şu an suçüstüyüz.
Ayağım.
<laughs> İlahi Ekrem amca. Yat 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 yat. Yerine nereye yatacak? Karacaahmet'e mi yatacak? Nereye? Isın ısın güzel.
Bugün sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar buradayım bugün.
Yas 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 Claire.
Ne diyorsun oğlum?
Cinak cinak aniye zırrak çak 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 çak. Bu aslında iyi oldu biliyor musun? Sabah 9'da geliyoruz buraya. Daha uykum açılmamış, ufkum açılmamış. Burada oturuyoruz böyle. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ben babama kaç kere dedim beni sanayiye ver diye. Dersin başından beri deftere sanayi yazıyor. Baba beni mutlu etmedin bırak başkaları mutlu olsun baba. Keyfim kaçtı işte baba. Ya adam tam vazgeçmiş hocam. Beni sanayiye verecek, alacak şu okuldan. Niye adamı tekrardan vazgeçiyorsun ya? Okulda kaldım yine ya.
Hep sanayi senin oğlum.
Sanayiye gidip ne yapacağım şimdi?
Yaşasın okul.
Sanayi. Hadi o.
Korona bitsin.
Sanayi. Hayat müşterek yenge. Zeytinli poğaçaya da zeytin koyuyorlar zaten.
Ahmet, oğlum sen niye dışarıdasın?
Hocam o profil fotoğrafı. Durumuna da sanayiye gittim döneceğim yazmış.